İnsanın asla sıkılmadığı şeylerden bir tanesi Boğaz Köprüsü'nden geçmek, hele böyle güzel bir havada. İlginç ama yağmurda geçmeyi de seviyorum ya. Köprünün üzerinden fırtınalı, yağmurlu bir havada geçtiğim zaman köprünün rüzgarı sizi uçuracakmış gibi oluyor. Genelde kuzeyden esiyor, çok sert. O zaman da bir dağcının dağlara meydan okuması gibi saçma ama keyifli bir an oluşuyor. Motosiklet siz ve köprüyle aranızda. Dışarıda fırtına kopuyor. Rüzgar sizi sert bir şekilde sarsıyor. Siz açıkta motorun üzerinde kendimi böyle bir şövalye gibi hissediyorum. Sanki zırhımı giymişim üzerime. Bir meydan okuma hali. Yağmur vuruyor suratınıza, rüzgar kafayı sallıyor, vücudunuzu sallıyor, motoru sarsıyor aslında çok sert havalarda. Ama siz buna rağmen o köprüyü geçiyorsunuz. Aslında dağlara tırmanan ve hayatını riske eden adamların da, kadınların da yaşadıkları duygu bu. Çünkü öyle fırtınalı bir havada motora bindiğiniz zaman o adrenalin duygusu ister istemez geliyor. Rüzgar beni devirebilir, yağmurda kayabilirim, her şey daha zor. Daha zor olduğu zaman da adrenalin daha yüksek. Dağlara tırmanan insanlar aynı duyguları yaşıyorlar. Ben bunu yapabilirim, meydan okuyabilirim. Doğanın olağanüstü gücü karşısında yüksek irtifada, oksijenin azaldığı noktada hayatta kalabilirim. Tabii kalkıp da Boğaz Köprüsü'nü fırtınalı, rüzgarlı bir havada motorla geçmeyi 6000-7000 metrenin üzerinde bir dağa tırmanmakla kıyaslamak çok doğru olmasa da bize hissettirdikleri bence 3 aşağı 5 yukarı aynı kategori diyelim.